Herkese yeniden merhabalar. Ben Gizem Ural. Türkçe soru çözümleriyle tekrar devam ediyoruz sizlerle. En son sözcükte yapı konusundan bahsetmiştik. Ondan biraz böyle püf noktalar göstermiştim. Biraz da soru çözmüştük. Şimdi geldik sizlerle isim tamlamaları, yani sözcük türleri konusuna başlıyoruz ufaktan. Şimdi sözcük türleriyle ilgili başta bir şey söyleyeyim. Ondan sonra konumuza hemen şöyle püf noktalarla başlayalım. Sevgili arkadaşlar, sözcük türleri deyince yine bir soru tarzından bahsedeyim, ondan sonra çözelim. Şimdi bir sözcüğün türü sorulursa neye bakmamız gerekir? Şimdi geçen hafta demiştik ki, geçen derste daha doğrusu, bir sözcüğün yapısı sorulursa, bir sözcüğün yapısı sorulursa basit türemiş birleşik diye bakıyorduk. Hatırlayalım, bir sözcüğün kök türü sorulursa kökünü bul, isim mi fiil mi diye bak demiştik. Ardından bir ekin, bir ekin işlevi ya da görevi sorulursa çekim eki yapım eki bazında bakalım demiştik. Şimdi geldik sözcük türüne. Sana gitti sınavda bir sözcüğün altını çizdi ve dedi ki bu sözcüğün türü nedir? Sevgili arkadaşlar, bir sözcüğün türü sorulursa bakacağın ilk şey sözcüğün türü ya da görevi sorulursa isim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı, yoksa edat bağlaç ünlem mi, yoksa fiil mi diye bakarız. Dolayısıyla bizim şu dakikadan sonra biraz işleyeceğimiz, bakacağımız sorular sözcük türleriyle ilgili olacak, isimlerle, sıfatlarla ilgili olacak. Bugün de ilk olarak sizlerle isimler ve isim tamlamalarıyla bahsedeceğiz. Şimdi hemen isim tamlamalarıyla ilgili hatırlatmalarımı yapıyorum. İsim tamlamaları iki ismin bir araya gelerek oluşturduğu tamlama çeşididir. Bu iki isim birbirinden bağımsız iki ayrı adı, yani isim değil, aksine birbirini anlamca tamamlamak için yan yana gelmiş iki addır. Ve biz bu sözcükler birbirini tamamlamak için, anlamca birbirlerini güçlendirmek, anlamca bir bütün ortaya koymak için bir araya geldikleri için biz bu sözcüklerden birine tamlayan, diğerine tamlanan diyoruz. Hemen iki tane öge çizdim, sözcük ögesi çizdim. Bunlardan birisi tamlayan olur, diğeri tamlanan olur. Önce tamlayan, sonra tamlanan söylenir. Yanan diye kodluyoruz bunu. Peki tamlayan ve tamlanan bir araya gelip neyi oluşturuyor? İsim tamlamasını oluşturur diyebiliyoruz. Şimdi tamlama çeşitlerimiz vardı. Bunları bir hatırlayalım. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlaması. Takısız diye artık yok, attım onu çöpe. Sadece neye bakacağım? Belirtili, belirtisiz ve zincirlemeye bakacağım. Şimdi belirtili, belirtisiz, zincirleme diye olaya girmeden önce şunu bir hatırlayalım. Tamlayan ekimiz vardı. Neydi bu? In eki. Tamlanan eki ise ı olabiliyordu.
Hemen burada bir şey hatırlatmam lazım. In eki, ın, in, un, ün ya da nın, nin, nun, nün şeklinde karşımıza çıkabilir. Ya da tamlanan eki ı, i, u, ü, s, si, su, sü şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Bu ilk adım. İkinci adım çok önemli, çok çok önemli, çok önemli. Nedir bu? Sevgili arkadaşlar, tamlanan ekleri aynı zamanda iyelik ekidir. Bunu unutmayalım lütfen. Tamlanan ekleri aynı zamanda iyelik ekidir. Hocam o zaman, o zaman kafayı çalıştır. Hani şu şey sorularından nefret ediyorsun ya, bir paragraf verip bir sürü şey soruyor. İşte bu paragrafta hangisi var hangisi yok diye. Hocam o zaman saksıyı çalıştırıyorum. Diyorum ki tamlanan ekleri aynı zamanda iyelik eki ise o zaman isim tamlamasının olduğu her yerde iyelik eki var mıdır? Vardır, değil mi? Peki oku şöyle çizeceğim ama. Ta, isim tamlamasının olduğu her yerde iyelik eki vardır. Ancak iyelik ekinin olduğu her yerde isim tamlaması yok. Yani ters mantığını düşünmüyorsunuz. Sadece şunu söylüyorum. İsim tamlamasının olduğu her yerde o zaman iyelik ekleri de vardır. Peki bunu neye istinaden söylüyorum? Türkçenin ilk örneği kapının kolu. Yüzyılların eskitemediği örnek. Kapının kolu. In eki aldı, u eki aldı. Şurası tamlayan, şurası tamlanan eki. Biz neden tamlanan eklerine iyelik eki diyoruz biliyor musunuz? Çünkü bakın iyelik ekleri aitlik bildiren eklerdi değil mi? Sözcüğe aitlik anlamı katıyordu. Peki bir düşün, kol neye ait? Kolu. Neyin kolu? Kapının. Bak şurada kapının demesem bile kolu dediğimde o kol bir şeye ait. Ben bunu görebiliyorum. O yüzden de biz tamlanan eklerine iyelik eki diyoruz ve tekrar ediyorum, isim tamlamasının olduğu her yerde iyelik eki de vardır diyorum. Peki hemen bir detaydan daha bahsetmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bunu söyleyip soruma geçeceğim inşallah nasipse. Şimdi ın, in eki tamlayan ekidir dedim. Nın, nin, nun, nün olabilir dedim. Burada hemen bir ekstra bilgi vermek istiyorum. In ekinin yerini bazı durumlarda den eki tutabilir. Hani şu ayrılma durum eki vardı ya, denden ayrılma çıkma eki. Demek ki den eki bazen bu tamlayanın yerini tutabiliyor. Peki ben ayrılma eki olan den danla tamlayan eki olan den danı nasıl ayırt edeceğim? Şöyle sorular göreceksiniz. Aşağıdakilerin hangisinde den eki farklı bir görevde kullanılmıştır? Genellikle bu ya den eki ayrılma eki olarak kullanılıyor ya tamlayan eki. Çok basit. Hocam deni çıkar. Yerine ın in getirebiliyorsan tamlayan ekidir. Gelmiyorsa değildir. Mantık bu. Şuraya bir örnek yazmak istiyorum. Evlerden biri. Bak deni çıkar. Yerine ın in getir. Evlerin biri diyebilir miyim? Evlerin biri. Olur değil mi? Dolayısıyla demek ki buradaki den eki tamlayan göreviyle kullanılmıştır diyorum burada. Bazen de bu ek mız miz olabilir, ım im olabilir.
Mesela benim kitabım dediğimde benimdeki ım im eki tamlayan eki olarak da kullanılmış olabilir. Tabii ki burada sizin en çok dikkat etmeniz gereken nokta den ekinin de bazen tamlayan göreviyle kullanılmış olması. Peki yine soruya geçemiyorum. Aklıma bir şey daha geldi. Söylemem lazım. Yoksa çatlarım ortadan ikiye. Ee, belirtili, belirtisiz ve zincirleme mevzusunu bir hatırlamak istiyorum. Şurada boş yer kalmadı. Bu slaytla biraz da <laughs> çalışalım soruya geçmeden. Şimdi belirtili isim tamlamasının olayı şuydu. Hem tamlayan hem de tamlanan ikisi de ek almak zorunda. Biz buna belirtili isim tamlaması diyorduk. Ve belirtili isim tamlamasında tamlanana gidin. Neyin, kimin diye sorun. Eğer cevap alabiliyorsanız hemen yan tarafından o zaman burada belirtili isim tamlaması vardır. Kapının kolu, neyin kolu? Kapının. Demek ki bakın kapının hem tamlayan ek aldı hem de kol u dediğimde tamlanan ek, hem tamlayan hem tamlanan ek aldı. Peki belirtisizin olayı neydi? Onu hatırlayalım. Belirtisiz de tamlayan ek almayacak. Sadece ve sadece tamlanan ek alacak. Yani belirtisiz isim tamlamasında tamlayan eki düşmüştür. Gidersiniz tamlanana ne diye sorarsınız. Bu sefer de buna cevap alırsınız. Su bardağı. Su ek almadı, bardağı ek aldı. Hemen sorumu soruyorum. Ne bardağı? Su bardağı diyorum. Al sana belirtisiz isim tamlaması. Eyvallah. Hocam bir şey söyleyeceğim. Bunun bir cümlede olduğunu varsaydın. Cümleyi unut. Sadece tamlamanın altına bak. Sadece. Bak cümleyi unut. Cümle o, düşün ki bu bir cümle olsa bile cümleyi boş ver. Sadece tamlamaya bak. Su bardağı dedim, tamlayan ek almadı, tamlanan aldı ya. Tamlayan ek almamış olsa bile sen zihninden bu eki getirebilirsin. Su bardağı, zihnimden ın eki getiriyorum. Suyun bardağı diyebiliyorum değil mi? O zaman zihninden ın in eki getirebiliyorsan ben bu noktada hemen onun bir isim tamlaması olduğunu teyit edebiliyorum. Mesela mavi gözleri. Ne gözleri mavi diyebilir miyim? Ne gözleri mavi. Cortladı. İkincisini düşünüyorum. Bu bir isim tamlaması olsaydı ben buraya çok rahat bir şekilde ın in eki getirebilirdim zihnimden. Mavinin gözleri, eğer mavi bir insan değilse diyemiyorum değil mi? Dolayısıyla bakın tekrar ediyorum. Belirtisiz isim tamlamasında tamlayan ek almaz ama sen zihninden çok rahat bir şekilde ın in eki getirebilirsin. Peki burayı da kirlettim. Diğerinde başka bir şey anlatmak <laughs> istiyorum. Bir de zincirleme isim tamlaması vardı. Onu bir hatırlayalım. Sevgili arkadaşlar, zincirleme isim tamlamasında en az üç tane ad vardır ve bu üç ad bir araya gelip bir zincirleme takım oluştururlar. İsim takımı oluştururlar. Peki her yan yana gelmiş üç isim zincirleme oluşturur mu? Yapılan hatalardan birisi bu.
Tabii ki arkadaşlar oluşturmaz. Her üç isim yan yana geldiğinde zincirleme isim tamlaması oluşturmaz. Peki nasıl kontrol ediyorum? Sevgili arkadaşlar, bu en az üç isim olması gerekiyor dedim ya. Bunların şu şekilde şöyle iç içe geçip en az iki isim tamlamasının birbirinden kopmayacak şekilde bağlanması gerekiyor. Yani iki ayrı isim tamlaması değil, iki isim tamlamasının en az iç içe geçmiş olması gerekiyor. Ne yapın? Şöyle bir yol izleyebilirsiniz. Sırayla sözcüklerin üstünü kapatın. Üç sözcükten iç içe geçmiş iki isim tamlaması çıkarabiliyorsanız orada zincirleme isim tamlaması vardır. Bakın, okulun giriş kapısı. Zincirleme mi yoksa değil mi? Kontrol ediyorum. Okulun, bak şurayı kapattım önce. Ya da baştan kapatalım. Giriş kapısı. Girişin kapısı. Al sana isim tamlaması. Belirtisiz. Bir. Okulun kapısı. Okulun kapısı da bir isim tamlaması değil midir? Evet. Üçüncüye bakmama gerek yok. Üç sözcükten iki isim tamlaması çıkarabiliyorsam orada zincirleme vardır diyorum ve sorularıma başlıyorum. Bunları da temizlesek iyi olacak sanırım. Bu nasıl oluyordu? Sil mi diyorduk? Sil. Slayta gitmeyelim. Dur yapacağım. İşaretçi. Silgi. Tüm mürekkebi sil. Heh, oldu. Peki. Ha, kalemi de seçeceğim şimdi. Teşekkür ederim. Peki hadi bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde isim tamlaması vardır, yoktur diye bir soru var. Yoktur diye bir soru var. <laughs> Şimdi isim tamlamasının çeşidini vermemiş, belirtili dememiş, belirtisiz dememiş. O yüzden kafam rahat. İlk etapta bakmanız gereken bence belirtili isim tamlaması. Çünkü belirtili isim tamlaması bulmak çok kolay. Niye? Çünkü ın ekini alıyor. In eki bana yol gösterici olabilir. Yazın sonuna kadar otellerin yoğunluğu bitmezmiş. Yazın sonu. Neyin sonu? Yazın sonu. Otellerin yoğunluğu, otellerin yoğunluğu. Bak burada iki tane var. Yerel sanatçıların enstrümanları dikkat çekiciydi. Sanatçıların, aha burada bir ın eki gördüm. Sanatçıların nesi? Enstrümanları. Kimin enstrümanları? Sanatçıların. Al burada da var, bunu da buldum. Şehrin tarih kokan sokaklarını didik didik ettik. Aa, şehrin, şuradaki inekini gördün mü? Gördüm. Bana bir şey diyor. Diyor ki gel diyor yamacıma. Burada diyor belirtili isim tamlaması olabilir. Şehrin nesi? Şehrin sokakları. Neyin sokakları? Şehrin sokakları. Bak burada bir de araya başka sözcükler girmiş mi? Girmiş. Beni ilgilendiriyor mu? Hayır. Ama her türlü burada şehrin sokakları bir isim tamlaması oluşturur mu? Evet. Demek ki ez cümle. Buradan çıkarılacak sonuç neymiş? Dipnot neymiş? Demek ki tamlayan ve tamlanan illa şöyle dip dibe olmak zorunda değiller. Araya başka sözcükler de girebilir. Bitkinliği gözlerinin sönmüş ferinden anlaşılıyordu. Aha şurada bir ineki gördüm. Gözlerinin. Gözlerinin nesi? Al sana feri. Neyin feri? Gözlerinin feri. Bak yine tamlayan ve tamlanan arasına başka sözcük girdi. Beni ilgilendirmiyor. Neyin feri? Gözlerinin. Bunu da buldum. Aynı konuyu farklı yollarla anlatmakta asıl marifet. Burada bir isim tamlaması yok. In ekine baktım, ı ekine baktım, zincirlemeye baktım. Hiçbir şey bulamadım. Attım gitti. Zaten yukarıdakilerden emin olduğum için burada bir daha aramama gerek yok. Çünkü yok. <laughs> Peki.
Hemen şunu da aynı şekilde bir silelim. Şimdi daha tecrübeli olacağım sanırım. Bir de kalemimizi açalım. Açmışız. Aa, varmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtili isim tamlamasının, soruya bak. Belirtili isim tamlamasının tamlananı tamlayanından önce söylenmiştir. Bu kadar karıştırmaya gerek var mıydı soruyu? Vardı. Çünkü sorulabilir. Ben olsam bu soruyu şöyle de hazırlardım. Aynı soruyu şöyle de hazırlayabilirdim. Aşağıdakilerin hangisinde kısa ve öz, tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiştir? Aynı soru. Peki hocam, demek ki şu hani şey demiştik ya, bir tamlayan var, bir tamlanan var demiştik. Hani kodlamıştık yanan diye, önce tamlayan sonra tamlanan diye. Sana diyor ki tamlayanı tamlananından önce söylensin. Yani yer değiştirsin diyor. Sevgili arkadaşlar, bir bilgi vereceğim. Eğer size sınavda, testlerde tamlayan ve tamlananın yer değiştirme sorusu soruluyorsa hemen şunu aklına getir. Yer değiştirme sadece ve sadece belirtili isim tamlamasında olur. Yani belirtisiz isim tamlamasında yer değiştirme yok. Belirtisiz isim tamlamasında tamlayan ve tamlanan yer değiştiremez. Sadece belirtili isim tamlamasında değiştirebiliyor. O zaman bana nasıl bir mesaj veriyor bu durum? Şöyle bir mesaj veriyor. Demek ki ın ekini mutlaka alacak. Peki bir isim tamlamasını bulmanın en kolay yolu ın in değil mi? Evet. E hocam o zaman ın ekini takip et. Sonra da bir bak bakalım bir cortlama bir şey var mı ortada diye. Hadi. Bir yar sevmiş kimse bilmemiş bunu. In in eki var mı? Yok, attım. Ağzını açtı bıçağın, artık daha iyi kesiyordu bıçak. Şurada bir ın eki gördüm. Bıçağın ağzını aç, ağzını açtı bıçağın. Hocam dikkat et bak, ın ekini buldum. Normalde bıçağın ağzı, doğrusu bıçağın ağzı değil midir? Evet. Burada ne olmuş? Ağzı bıçağın olmuş mu? Olmuş. Al sana yer değiştirmeyi buldum. Hemen işaretledim. Bu soruyu kolay çözmenin tek bir yolu sınavda şunu aklına getirmek test çözerken. Yer değiştirme sadece belirtili isim tamlamasında oluyor. Belirtili isim tamlamasında en belirgin tarafı ın in ekini almış olması. Takip et, bul. Peki. Cevabı buldum ama diğerlerine bir bakalım. Gecenin gamı. Bak burada gamı gecenin deseydi, gamı gecenin deseydi yer değiştirdi. Ama burada düzgün zaten. Eski değirmenin çarkı. Değirmenin çarkı. Bak burada da normal bir şekilde vermiş. Çarkı değirmenin deseydi eyvallah ama değil. Gitti. Esen yel ayvayı güldürdü, narı oğlandı. Burada zaten isim tamlaması ın in ekiyle yok diyorum ve soruyu geçiyorum. Hah, bak az önce anlattığım şey. İsmail gördün mü? Bak diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlamasında ın ekinin yerine den eki kullanılabilir? Demek ki böyle bir şey varmış. Ben yalan söylememişim. Ne yapıyorsun? Im ekinin yerine den getir, cümlede anlam sorusu gibi çöz. İyice uzayan kavak ağaçlarının bazılarını kesip bir mobilya üreticisine sattı. Getir. Ağaçlarından bazılarını kesip bir mobilya üreticisine sattı. Oldu değil mi? Al cevap A. İşaretledim.
Geçtim diyeceğim de bir saniye. Alttakilere şu an gözüm bir kaydı. Sanki soruda bir sıkıntı. <laughs> Dur bir önce çözelim ya. Siz yokmuşsunuz gibi davranacağım. Sonra tamam. Ha yok yok tamam. Sıkıntı yok tamam. Den eki getirebiliyorsam ın eki tamam sıkıntı yok. Diğerlerinde yok. İstiyorsanız bakın. Sonra mesaj atarsınız da soruda sıkıntı yok. Geçtim. Peki bir an alttaki seçenekte sanki varmış gibi geldi de korktum. Peki. Keşke bunu biraz daha küçük yapıştırsaymışız da. Böyle kör göze parmak sokar gibi olmasın. Biraz zoomlayalım şöyle. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisi isim tamlaması değildir? iki bin on iki iki bin on üçte çıktı bu soru arkadaşlar. Yani bu şekilde aynen altı çizili söz öbekleri verdi, numaralandırdı ve hangisi farklı türde bir tamlamadır diye sordu. Yani isim tamlaması demedi de e, altı çizili sözlerden hangisi farklı türde bir tamlamadır diye sormuştu. Şimdi isim tamlaması değil diye soruyor. İsim tamlamasının en belirgin özelliği neydi? In ve ı eki alması. Ama belirtisiz de ın eki yoktu ama ben zihnimden getirebiliyordum. Hatırlayalım. Peki Osmanlı sağlıkta bütüncül yaklaşımı. Ne yaklaşım? Bütüncül olmuyor. Bütüncülün yaklaşımı olmuyor. Bunu bir beklesin. Şöyle bir soru işareti koyalım. Yardım dernekleri. Ne dernekleri? Yardım dernekleri. Yardımın dernekleri diyebilirim. O zaman bu bir isim tamlaması. Ruh sağlığı. Ne sağlığı? Ruh. Bak tamlayan ne kalmamış, tamlanan almış. Belirtisiz ikisi de. Şu da belirtisiz de. Ruhun sağlığı da diyebiliyorum. Oldu. O zaman burada da bir belirtisiz isim tamlaması var. Beden sağlığı. Ne sağlığı? Beden sağlığı. Evet tamlayan ne kalmamış ama tamlanan almış. Bedenin sağlığı diyebiliyorum zihnimden. O zaman burası da bir isim tamlamasıdır. Osmanlı tebaası. Ne tebaası? Osmanlı. Osmanlı'nın tebaası diyebiliyorum. Kontrolümü sağlıyorum. Hocam o zaman burada da bir belirtisiz isim tamlaması var. Ancak bütüncül yaklaşım bir isim tamlaması değildir. Konuyu bilenler için şimdiden söyleyeyim, bir sıfat tamlamasıdır diyorum ve seçeneğimi işaretleyip kafam rahat diğer soruya geçiyorum. Peki bakalım. Bu parçadaki numaralanmış tamlamalardan hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Aha işte iki bin on iki iki bin on üçteki çıkan sorulardan benzeri. Peki tamlamanın türü soruluyorsa iki şekilde çözebilirsiniz bunu. Ya dört tanesi isim tamlamasıdır, bir tanesi sıfat tamlamasıdır. Ya da atıyorum hepsi isim tamlamasıdır ama isim tamlamasının çeşidi farklıdır. Atıyorum dört tanesi belirtilidir, bir tanesi belirtisizdir. İki şekilde de bakacağız soruya. Televizyon haberleri. Ne haberleri? Televizyon. Televizyonun haberleri. Bak tamlayan ne kalmadı ama ben zihnimden getirebiliyorum. O zaman bu bir belirtisiz isim tamlaması mı? Evet.
Her bir haberin, haberin içeriği, haberin içeriği, neyin içeriği? Haberin. İkisi de kaldı. Burada belirtili isim tamlaması var. Değerimizin çığlıklarını aktarıyor. Değerimizin çığlıkları. Neyin çığlıkları? Değerimizin. Al sana burada da bir belirtili isim tamlaması var. Endişenin sesi. Neyin sesi? Endişenin, her ikisi de kaldığı belirtili isim tamlaması var. Halkımızın tamamı. Halkımızın tamamı. Neyin tamamı? Halkımızın. Al sana burada da belirtili isim tamlaması var. Demek ki burada tamlamanın türü diğerlerinden farklıdır diye sorarken isim ve sıfat tamlaması arasındaki farkı değil, isim tamlamalarının kendi içindeki farkından bahsetmiş. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneği olacak diyorum. Ha hocam, şöyle olsaydı bu belirtisiz, bu belirtili, bu belirtili, bir tane de sıfat tamlaması olsaydı hangisini işaretlerdim? İşte o zaman gider sıfat tamlamasını işaretlerdim. Çünkü en nihayetinde belirtili de olsa, belirtisiz de olsa diğerleri isim tamlamasıdır. Ama bir tane sıfat tamlaması görünce onu ekarte etmem gerekir sorudan. O zaman bir sonraki konumuzda devam etmek üzere. Kendinize iyi bakın. Soru bankasını çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın.